27 yaşındaki Baturhan Gökbulut geçen yıl arkadaşı Berk Bulut'un attığı yumruk sonrasında hayatını kaybetmişti. Bugün de o davanın karar günüydü. Mahkeme sanığa 8 yıl 4 ay hapis cezası kararı verdi. Acılı aile ise o karara isyan etti.
Bütün umudum şu mahkemeydi. Dedim ki bugün hayırlı sonuçlar alırım, buradan çıkarım, çocuğumun mezarına giderim. Onu bile yapamadım. Ben şimdi oraya bile gidemeyeceğim.
Oğlu arkadaşının yumruklu saldırısında hayatını kaybetti. 8 yıl 4 ay hapis kararını anlatırken boğazı düğümlendi, gözyaşlarına boğuldu.
8 yıl ya, 8 yıl. Bu kadar mı benim çocuğumun hayatı ucuzdu ya? Bu mu adalet? Nerede bu adalet? Yazık değil mi bizlere? Biz niye bu kadar uğraşıyoruz?
Baturhan Gökbulut'u öldüren olay 15 Temmuz 2024'te Kadıköy'de yaşandı. 27 yaşındaki Gökbulut, arkadaşı Berk Bulut'un attığı yumruk sonrasında canından oldu. Savcılığın hazırladığı mütalada ikilinin alkollü olduğu, aralarında bir husumet olmadığı, sanığın nabzını yoklaması ve ambulans çağırmasına yer verildi. Gözler karar duruşmasına çevrildi.
Baturhan Gökbulut dosyasında bugün 5. duruşma. Çocuklarını benzer şekilde kaybeden diğer mağdur ailelerde Gökbulut ailesinin yanına geldi ve adliyede yerlerini aldı.
Ancak mahkemeden çıkan karar herkesi şaşırttı.
Karar 8 yıl denildi. Kabul etmiyoruz tabii ki. Yani 8 yıl bir insan hayatı bu kadar ucuz olmamalı. Sen ambulansı aramayıp abinle görüşebiliyorsan olay sonrası ambulansı aramadan senin kafan ayık. İyi hal durumu varmış. Ama neye göre, kime göre?
Gökbulut ailesi mahkemenin verdiği 8 yıllık hapis kararına itiraz edecek ve dosyayı bir üst mahkemeye taşıyacak.
Peki mahkeme neden indirim uyguladı?
Yumruktan değil, yumruktan dolayı kafasının taşa çarpması sonucu ölüm olayı gerçekleşmiştir. Buradaki asıl amaç öldürmek değil, asıl amaç yaralamaktır. Mahkeme bu tür olayları iyi niyet kapsamında değerlendirip bu sebeple de indirim yapmış.